Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün videosunda hoş geldiniz. Bugün mobil oyunlar serimize devam ediyoruz. Bugünkü oyunumuz House of Fear adlı bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Google Play'de ücretsiz. Açıklamaya zaten linkini bırakacağım. Eğer indirmek isteyen olursa indirebilir. Bakalım neler olacak, merak ediyorum. Story var, Survive var. Bir story, bir hikayesine bakalım. Düşmanımızı biz seçiyoruz. Ne seçelim? Oha, Venom. Oo, Slasher. Demotor artı Venom. Oho. Venom artı Slasher. İki tane mi? Bir tane mi? Oha, üç tane bir enemy. Biz manyak gibi üç tane enemy ile oynamamız yok mu? Yaparız, tamam. Hadi. Siz kaşındınız. üç karakterle oynuyoruz. Ee, level seçiyoruz. Sandbox, easy, normal, hard, very hard. Oo, normal abi. Ya da easy. Easy mi normal mı? Normalde oynayalım. Nane yedik arkadaşlar, size söyleyeyim he. Day one. üç karakter var. Çılgın gibi üç karakterle oynuyoruz. Sensitive birazcık düşükmüş bu arada. Bıçak. Bıçağımı aldım. Aa. Enemy'ler çıktı arkadaşlar. Ay. İkincisi çıktı. Şimdi üçüncüsü geliyor. Naneyi yedik. Abi naneyi yedik lan. üç tane adam var. Psikopat var memlekette. Açılmıyor. Lan kapı kapalı. Siz beni hapsettiniz zaten. Artistler yürüyün gidin lan. Bıçak aldık, okey. Şimdi ne yapacağım? Bunlardan ses çıkıyormuş bu arada. Bu yaratıklar kapıyı açmaya çalışıyorlar, açamıyorlar çünkü ben buradayım. Kesmiyor. Al bunu. Ha, anladım, tamam mı ya? Envanterden ilk önce almam gerekiyor. Açıyorum. Açıyorum arkadaşlar işte. Üçüncü anahtarı seç. Nane yedik. Geliyor. Geliyor vallahi geliyor lan. Ne yapacağım? Hoppa, fake. Yemedi ki. Ay, kulak gitti, kulak. Kulak gitti, kulak. Kulak. Oğlum biz manyak mıyız? üç tane karakterle girdik. O da ayrı bir konu. Eğer başaramazsak zaten tek karakteri düşürürüm ya. Oğlum iki karakter ne ya? Delirdik mi oğlum biz? Lan daha yeni başladı oyun. Lan oğlum yürü.
Oğlum oyun daha yeni başladı. Daha bismillah ya. Lan adamın önünde uyanıyorum. Alo. Kapıyı açınca görünmez o. Mantıklı lan. Göremiyor ki. Ağla ağla. O ne? Taramalı tüfek mi lan o? Ok mu lan o? Ne o oğlum? Abi üç tane karakter bize çok geldi galiba. Arkadaşlar üç karakter bize çok geldi. Gerçekten üç karakter çok fazla geldi bize galiba. Birazcık öyle gelmiş olabilir. Day dörde geldik ve hala da ölmeye devam ediyoruz. Arbalet vardı, evet. Arbalete benziyor. Canavarı öldürmek için galiba. İlerleyelim bakalım. Nane yedim. Saklandım ki. Ağla. Tamam. Tamam. Dur. Saklandık arkadaşlar. Gayet iyi. Yerden gıcırtı duyuyorlar değil mi? Oradaki şeyler, e, plakalar ses çıkarıyor. Üç karakter çok zor, saçma. Bu şeydeki gibi abi. The Twins'teki hani dört tane karakterle oynamaya çalışıyoruz ya, onun gibi olmuş yani. Ama yapacak bir şey yok. Şu plakaları basmamam lazım. Ses çıkarıyorlar. Tahtalar ses çıkarıyor. Bunlar açılmıyor. Bu ne lan? Disket. Neyse boşver. Arbaleti alabilir miyim ya? Al lan bunu. At lan oğlum, at. Al lan bunu. Doldur. Sıradaki. Ana miktar bitti. Keşke sıkmasaydım ona. Boşa gitti. Boşa gitti. Yıldız, teşekkür ederim. Kitap bulduk. Bu ne? Bir şey bulduk. Aldım. Ne olduğunu bilmiyorum, aldım. Kaç. Oğlum iki tane şey boş harcadım. Oha, vent. Vent severiz abi. Girdim abi. Büyük ihtimalle arkamdan geliyor. Neyse, ucuz yırttık. Ventledik. Ben sonsuz mermisi var diye sanıyordum ki yokmuş.
Ha, yeni bir hücreye geldik. Bu hücrede bir şey var mı? Hücrede bir şey yok gibi. Ya boşa girdik. Ne oldu? Ay, öldürdüğüm eleman geri geldi. Takmaz Pro, kesene bereket. Teşekkür ederim. Öldürdüğüm adam geri geldi abi portaldan. Öldürdüğüm adam geri geldi de şimdi. Ne yapacağım? Ben buradan girdim zaten. Bak gördü beni. İnşallah geri gelmez. İnşallah ventlemez. Ventledi galiba lan. Lan ventledi. Aaaa! Ventleme. Tuzak varmış lan orada. Bizim amacımız canavarları sürekli öldürmek galiba. Sürekli onları öldürmeye çalışıyorum. Allah! Game over. Oyun bitti. Oğlum benim en yüksek puanım birmiş lan. Bakın burada e, en yüksek yapan oyuncuların puanlarını görebiliyoruz. yirmi, yo, iki bin iki yüz yirmi sekiz puan yapmış. Extreme Caster kırk beş yüz yetmiş. Biz bir puan yaptık. Kendimle gurur duyuyorum. Venom he? Bu elemanı mı seçelim yani? Ciddi misiniz? Son kararınız mı? Venom diyorlar abi. Oylamada Venom önde şu an yetmiş üç oyla. Venom'la yolumuza devam ediyoruz efendim. Easy mi normal mi? Normalde deneyelim yine. Aa evet, kaldığım yerden başlattı. Bak bu kapıyı da geçen bölümde kırmışlardı. Bu nereye açıyor? Aa! Unutmuşum onu ya. Tavandan şey indiğini. Ben hemen şuradan aşağı inelim. Bir mekanı bir ince... Allah! Bu ses benden geldi. Bu ses bu sefer benden geldi. Ay bu ses de benden geldi. Adamlar her yere tuzak koymuşlar ya. Ne, ne oldu lan? O neydi? Sensitif çok kötü bu arada. Aha bak burada da var. Bu da tepeme iniyor değil mi? Hmm.
Kapı kilitli. Sandık kilitli yani. Burada başka şey yok. Burada başka bir şey yok. Burada bir tane kapı var. Açılmıyor. Burada kilitli. Lan her yer kilitli. Burada var. V işareti var burada. Mavi V. Pil mi? Pil aldık arkadaşlar. Geliyor. Kaç. Çok yavaş gidiyor ama bu. Nane yedim. Nane yedim. Bu canavarı öldürebilirim. Ama şu an öldüremem. Etrafta dolanmam lazım. Beni sürekli görüyor bu. Çok yavaş koşuyorum çünkü. Tuzaklar her yerde. Bu ne? Kare şeklinde bir şey bulduk. Bu sesi duydu. yüzde doksan. Geliyor. Nereden geliyor? Aha. Dörü dörü dörü. Gel gel. Şimdi. Huu! Ne oldu lan? Allah. Allah hucur. Öldün çık. Aa, alev. Güzel. Haritanın etrafında çok fazla tuzak var burada. Ee, bu konuda iyiyiz. Burada bir şey yok. Vent var. Vent severiz abi. Vent diyelim. Burada bir parça var. Kırmızı alamıyorum burada. Alamıyorum. Niye alamıyorum? Oğlum bu ev ne kadar büyük. Git git bitmiyor. Bayağı gidi ilerliyoruz. Fısıltı var. Basıyorum her yere.
Televizyon. Ne bu? Adam geri geldi. Şöyle galiba. Bu da abi böyle. Oldu mu lan? Oldu herhalde. Bilmeden yaptım bu arada da. E ne açıldı? Bir şey açıldı herhalde. Aha, burada da arbalet var. Mermi var mı mermi? Yok herhalde. Oğlum elimizde iki tane parça var. Biri yani bunları nerede kullanacağız acaba? Ay çok kötü öldü, çok kötü öldü, çok kötü öldü, çok kötü öldü. Evet, kapıyı kapadık. G T çikolataya çıkıyor. Ee, arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Sana... Lan! Kapı açıkmış. Lan oğlum ya. Chat'e bakıyordum ya. Ben kapı kapalı zannediyorum. Güvendeyiz zannediyorum. Adam geldi tek attı bana. Kadar çık bulursun diyen var. Ne alaka ki yani? Ne oluyor lan? Aha. Şeyi söndürmenin bir yolunu bulacağız galiba. Sıztılar var. Geliyor! Kaç. Sağ mı sol mu? Buradan. Arkamda manyak. Arkamda manyak var. Falcon çıkıyor. Bunlar nasıl kurtulacağım? Tuzağa düşürmem lazım. Run. Bunlar ne? Morlar. Öldüm, öldüm, öldüm.
iki puan ne oğlum? Oraya nasıl çıkacağım? Oraya nasıl gireceğim? Kafamda kentsel dönüşümler dönüyor. Bu kapıyı açmamız lazım özellikle de bak burada şey yok. Ee, kırık. Gel lan buraya. Senin kafana bunu indirmen, indirmeyen. Gelsene. Hadi. Gelsin. Oha! Ağla lan. Of, çok çok iyi öldürdük. Çok iyi öldürdük chat. Kafasına kafasına. Evet. Kolaydı. Adam öldü Müge Hanım. Adam öldü Müge. Aha. Ben daha demin buraya kaçtım galiba. Evet. Şimdi bak burada bir yerde. Bu ne lan? Ok, yay alma. Bunu yayda mı alıyoruz? Okta mı alıyoruz? Vay arkadaş, oyunda her şey var. Her şeyi düşünmüşler ama şeyi düşünememişler. Oyunu nasıl bitireceğimizi. Bak burada yeşil kristaller var. Yeşil, kırmızı, mavi. Neye göre? Kime göre? Ha, dört tane kare silindirden bir tanesini bulduk şu anda. İyi, hoş. Öbürlerini nasıl bulacağım? Burası açık değil miydi ya? Açık değilmiş demek ki. Abi sadece canavar keserek tabloya girerek kaçacağım. Tabloya girerek mi? Tabloya girerek derken? Sonra böyle bir yer var. Şuna bassam ne olur lan? Ölür müyüm?
Oğlum burada vent varmış zaten. Şuna bassam ölür müyüm sizce? Tablo, ben de anlamadım ki onu. Ya biliyordum alev atacağını ya. Ya adam oraya şey koyduğuna göre yüzde doksan. Evet arkadaşlar, ilginç bir oyunun daha sonuna geldik. Bugün yani bu oyun birazcık zormuş. Bayağı bir zor. Ne yapacağımızı tam olarak algılayamadım. Eğer siz oynadıysanız, bitirdiyseniz, fikirleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Daha sonrasında oynar mıyız bilmiyorum. Like oranına bağlı, ne kadar çok like gelirse serinin devamı o kadar hızlı olur arkadaşlar. Bugünkü mobil oyunlar serimizin sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.
It's running. It's running.